Yeşil Cami. Cami, medrese, imaret, türbe ve hanlardan meydana gelen, bulunduğu semte adını veren külliyenin banisi Çelebi Sultan Mehmet'tir. Tarihi vesikalarda İmareti Sultan, İmareti Sultan Çelebi Mehmet Han gibi isimlerle anılmakla birlikte, cami, türbe ve medresedeki çinilerden dolayı Yeşil Cami Külliyesi adıyla meşhur olmuştur. Banisinin, mimarının süsleme programını yapan Nakkaşbaşı'nın, mihrap çinileri ustalarının, hünkâr mahfilindeki çinilerin ustasının ve ahşap işçiliklerini yapan ustanın adını veren altı adet kitabesiyle külliye Osmanlı mimarisinde tek örnektir. Sultan birinci Mehmet, dedesi birinci Murad'ın şehrin batısında, babası Yıldırım Bayezid'in şehrin doğusunda inşa ettirdiği külliyelerden sonra, kendi külliyesini şehrin ortasında ve ovaya hakim bir tepe üzerinde yaptırmıştır. Kardeşlerini bertaraf edip devleti yeniden oluşturan Çelebi Sultan Mehmet, Edirne, Dimetoka, Merzifon gibi yerlerde mimari eserler inşa ettirmişse de, içlerinde en muhteşemi bu külliyenin camisiyle türbesidir. Külliyenin diğer yapıları gibi şehrin silüetinde önemli bir yeri olan Yeşil Cami planı ve çini süslemeleriyle Tebriz'deki Gök Mescid'e çok benzemektedir. Timur Ankara Savaşları'nda Yıldırım Bayezid'i mağlup ettikten sonra Tebriz'e dönerken bazı Osmanlı alimlerini ve sanatkarlarını da yanında götürmüş, bin dört yüz beşte ölünce bunlar geri dönerken beraberinde Tebriz'den bazı sanatkarları da getirmişlerdi. Bu sanatkarların caminin planlanmasına ve kitabelerindeki ibarelerin seçimine yardımda bulundukları, özellikle de çinilerini imal ettikleri anlaşılmaktadır. Külliye binaları bir taraftan dere, iki taraftan derin bir yarla çevrilen arsa üzerine yerleştirilmiştir.
Külliyenin merkezinde yer alan ve inşasına sekiz yüz on yedide başlanan caminin taç kapısı üzerindeki celi sülüs yazılı, üç satır halinde bütün Kavsaray'ı dolaşan, eşine az rastlanır uzunlukta bir metne sahip kitabesinde banisinin Çelebi Sultan Mehmet olduğu ve inşaatın Zilhicce sekiz yüz yirmi ikide tamamlandığı kaydedilmektedir. Yine taç kapının iki tarafındaki kartuşlardan sağdakinin üzerinde Rakı Mühu ve Nazı Mühu ve Mukanninü Kavaninihi, soldakinin üzerinde Hacı İvaz bin Ahi Bayezid ibareleri görülür. Bu ibarelerden Hacı İvaz Paşa'nın Yeşil Camii'ye bir son cemaat yeri eklenmesi düşünülerek, bunun için cephe duvarlarında kemer üzengeleri hazırlanmış, yapının sağ ve solunda setler düzenlenmişse de sonra bundan vazgeçilmiştir. Cephedeki pencere alınlıklarında ve kartuşlardaki mermer yazı ve süslemelerinde yer yer eksik bırakılması ilginçtir. Yeşil Cami'nin dört cephesinin alt sıralarında on dört adet pencere vardır. Bu pencerelerin bronzdan yapılan parmaklıklarında ve bunları birbirine bağlayan lokmaların üzerinde telkari süslemeler yer alır. Kare, üçgen, çokgen ve oval çerçeveler içinde soyut yazı, geometrik ve bitkisel motifler olarak binlerce süsleme bulunur. Beyaz mermere işlenmiş Rumi ve palmetlerden oluşan stilize bitkisel motifleri, biri celi sülüs, diğeri kufi hatla yazılmış iki yazı kuşağı ve mukarnaslı kavsarasıyla çok etkileyici olan taç kapıdan girildiğinde bir giriş holüne ulaşılır. Holün iki tarafında birer sahan mevcuttur. Bu sahanlarda hem doğuda ve batıdaki odalara geçiş koridorlarına hem de üst kattaki hünkâr mahfiline çıkan merdivenler yer alır. Hünkâr mahfili iki merdiven sahanlığı, bu sahanlıklardan geçilen kıble yönünde iki adet ocaklı oda, yine bu sahanlıklardan geçilen ve balkonları dışa bakan iki oda, ortada bir sofa ve bu sofanın önünde merdivenli mahfili ile küçük bir kasır şeklinde planlanmıştır. Burada kullanılan çiniler diğerlerinden farklı olup, renkli sır tekniğiyle ve kabartma sarı, lacivert, firuze ve beyaz renklerden meydana gelen muhteşem sanat eserleridir. Sağda ve soldaki kemer üzengilerinde bulunan küçük iki usta kitabesinde Ameli Mehmet el Mecnun ibaresi okunmaktadır.
Pencerelerin ahşap kanatları geometrik süslemelidir ve aynalarında Rumiler arasında sülüs yazılar işlenmiştir. Binileri çok ince işçiliklere sahiptir. Caminin içinde ve avlu pencerelerinin alınlıklarında ayetlerin ve cömertliği öven hadislerin yanı sıra Farsça sözler de yer alır. Taç kapıda sultana ait kitabenin iki yanında, hünkâr mahfilinde mahfilin üst taraflarında, cami içinde ve nihayet mihrapta usta isminin yer almasına izin verilmesi, Çelebi Sultan Mehmet'in engin hoşgörüsünün bir göstergesidir. Camide iki adet minare düşünülmüşse de yalnız biri inşa edilmiştir. Minare bin sekiz yüz elli beş depreminde çok hasar gördüğünden kaidesine kadar yıkılıp yeniden yapılmış, mahya kurulabilmesi için bin sekiz yüz altmış dokuzda ikinci bir minare ilave edilmiştir. Yeşil Cami Külliyesi'nin bünyesinde üç han mevcuttur. Bunlardan günümüze kadar gelemeyen Yeşil Han'ın arşiv belgelerinden caminin batısında, medresenin yakınında olduğu anlaşılmaktadır. Sultan Hanı ve Han-ı Harir de denilen İpek Hanı iki katlı, avlusunda dört oda üzerinde bir mescidi ve şadırvanıyla büyük bir handır. Ancak ahırlarından bir iz kalmamıştır. Bir diğer han Hacı İvaz Paşa'nın inşa ederek Çelebi Sultan Mehmet'e takdim ettiği Geyve Hanı'dır. Kapalı çarşıdan Yorgancılar Çarşısı'na dönüldüğünde Demirkapı mevkiinde bulunmaktadır. Dıştan moloz taş ve tuğla, içten kemerler, ayaklar ve kapılar tamamen tuğla duvar işçiliğine sahip iki katlı ve kirpi saçaklı bir yapıdır. Alt katta yirmi altı, üst katta otuz odası vardır. Bunun da ahırları yok olmuştur. Han son yıllarda Osman Gazi Belediyesi'nce esaslı bir tamirden geçirilmiştir.
Lalegül T V artık Türkiye ile birlikte Avrupa'da yayında. Lalegül T V'yi izlemek için H D uydu alıcılarınızı artık yeni frekansımıza ayarlamanız gerekiyor. Yeni kurulum bilgilerimiz: Frekans on iki bin altı yüz seksen beş, sembol oranı otuz bin, polarizasyon dikey, vertikal. Önemli uyarı: H D uydu alıcısı olan izleyicilerimizin Lalegül T V'yi izlemeleri için uydu alıcılarını H D olarak yenilemesi gerekmektedir.